Herkese merhaba. Bugün yine soru cevap bölümü yapacağız. Bu soru cevap bölümümüzde beş soru ve onlara ilişkin kısa cevaplara yer vereceğiz ve biraz da gerekçelerini anlatacağız. Şimdi ilk sorumuz, bu koltuklu ancak ruhsatında kamyonet geçen hafif ticari araçların K D V'sini işletmeler faturası üzerinden indirim konusu yapabilirler mi? Şimdi aracın ruhsatında kamyonet geçmesinin vergi uygulaması bakımından bununla ilişkin gider yazılması, yani binek oto e, kapsamında gider kısıtlamasına tabi olup olmayacağı ya da Ö T V'sinin veya K D V'sinin tek seferde gider mi yazılacağı ya da K D V'sinin direkt K D V beyannamesine indirim konusu mu yapılacağı ile ilgili e, karışıklık olabiliyor. Tabii mali müşavirler e, bu konularda e, biliyorlar bu konuları ama işletmedekiler, e, yani firma sahipleri, e, ortakları şirketse eğer ve yöneticileri bu konularda yanılabiliyorlar. O yüzden e, bu tür e, bir alım yapmadan önce e, hizmet aldığınız mali müşavirlik firmasına başvurup almak istediğiniz aracın K D V'sinin, Ö T V'sinin indirim mi yapılacağı yoksa gider mi yazılacağı, amortisman yoluyla mı yazılacağı konusunda bilgi almanızda fayda var. Biz burada genel olarak en azından biraz genel bilgilendirme mahiyetinde bahsedelim. Aldığınız aracın ruhsatında kamyonet yazmasından ziyade aracın gümrük tarife pozisyon numarasındaki birkaç tane numara var. Daha doğrusu birkaç bölüm grup var. Onlarda vergi uygulaması açısından ne şekilde davranıldığını öğrenmeniz gerekiyor. Örneğin işte bu Doblo tarzı dediklerimiz birçok farklı markada var. Ford'da sanırım Connect var. İşte Opel'de Combo var. Fiorino var. Renault Express, Renault Kangoo, Peugeot Partner gibi. Bu araçların eğer ön taraflarında genel kural olarak söylüyorum ama yine o tabloya bakmanız gerekiyor. Genel olarak sadece şoför ve yanındaki yolcu varsa ve arka tarafı da yük taşımaya ayrılmışsa, yani panelvansa, camsız ve işte bir eşya taşımaya mahsussa ve arka tarafta koltuklar yoksa bunlar vergi uygulaması açısından ticari araç gibi düşünülüp o şekilde işleme tabi tutuluyor. Ve bunlardaki K D V oranları, işte yüzde yirmi oranı, K D V tutarları satın alındığı aydaki K D V beyannamesinden direkt indirim konusu yapılabiliyor. Yani örneğin bir milyon artı yüzde yirmi K D V bir milyon iki yüz bin lira alınıyorsa, Ö T V'yi şimdi düşünmüyoruz, e, alınıyorsa iki yüz bin lirayı direkt vereceğiniz K D V beyannamesinde bir ödeme çıkıyorsa oradan e, indirim konusu yapabiliyorsunuz. Yani bir nevi ödediğiniz K D V'yi geri alıyorsunuz diyelim indirim yoluyla. Ancak işte diyelim Doblo aldınız, hani genelde öyle söyleniyor.
E, Doblo veya benzeri araç aldınız ama binek oto gibi, yani arka tarafta da koltuk veya koltuklar var. İşte ikinci sıra koltuk olabilir. Bazılarında da işte üçüncü sıra koltuklar da var yeni diye satılanlar. E, bunlar ruhsatlarında kamyonet diye yazsa bile vergi uygulaması açısından binek oto gibi düşünülüyor ve bunların faturalarındaki K D V'leri direkt K D V beyannamesinde hani bir nevi tamamını, yüzde yüzünü indirim konusu yapamıyorsunuz. O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. İkinci soru, e, bu genelde gıda ürünlerinde hangi durumlarda K D V yüzde bir uygulanacakla ilgili sıkça sorular, e, soruluyor ve bir kafa karışıklığı var. Aslında Gelir İdaresi Başkanlığı bununla ilgili birkaç kez, e, detayları açıklayan ve örneklerin de yer aldığı bir takım açıklamalar yazdı ama yine de kafa karışıklığı olabiliyor. İşte burada çiğ köfte dükkanlarında K D V oranı nedir diye, diye soruluyor. Ama aynı şekilde sıkça sorulan işte pastanelerde K D V oranı nedir, tatlıcılarda K D V oranı nedir diye. Burada genel uygulama şöyle. Şimdi eğer bu üreticiler veya işte alım satım yapanlar bu gıda ürünlerini bir dükkanda orada hizmet vererek, yani oturarak masada hizmet sunumu şeklinde yapıyorlarsa yüzde on. Gel al dediğimiz müşteri gelip orada paket olarak alıp gidiyorsa orada da yüzde on. Bunlar işte farklı firmalar yoluyla ya da kendi araçlarıyla, motosikletleriyle paket servis yapıyorlarsa bunlarda da yüzde on K D V oranı uygulanıyor. Peki hangilerinde yüzde bir uygulanıyor? İşte bu gıda ürünlerini diyelim sadece üretim yapıp işte vakumlayan ya da poşetleyen ve varsayalım zincir marketlere veya bir takım bunların satışının yapıldığı yere satanlar K D V yüzde bir uyguluyor. Yani o zaman paketli gıdaya giriyor. Yani bir diyelim tatlıcı varsayalım hem üretiyor bir yandan kendi dükkanında yeme içme hizmeti sunarak ya da gel al, e, satış şekliyle ya da paket servisi satı-, satıyorsa aynı ürün yüzde on uygulanırken diyelim aynı şekilde paketledi, vakumladı ve eş zamanlı olarak da bu ürünleri yine zincir marketlere verdi. İşte orada da yüzde bir uygulanıyor. Buradaki ayrım kabaca böyle söylenebilir. Bir başka soru, ortak olmayan anonim şirketin yönetim kurulu üyesinin bordroda gösterilmesi gerekiyor mu? Buna ücret verilmesi gerekiyor mu? Evet. Eğer anonim şirketin hissedarı olmayan ve yönetim kuruluna seçilen bir kişi fiili hizmet olarak burada çalışıyorsa, yani oranın herhangi bir bölümünün ya da işte yönetim kurulu olarak şirketin bütün işlemleriyle ilgili onun sevk ve idaresinde yer alıyorsa, yani fiilen bir çalışması varsa bu kişinin de diğer çalışanlar gibi ücret bordrosunda gösterilmesi gerekiyor. Bunun bu arada S G K girişinin yapılması gerekiyor ve yeni adıyla dört bir A dediğimiz, eski adıyla S S K statüsünden normal çalışanlar gibi kendisinin ücret bordrosunda S G K primi, işsizlik primi, gelir vergisi ve damga vergisi kesintisi yapılması gerekiyor.
E, o yüzden buralarda e, kişinin ortak olup olmaması bazı durumlarda belirleyici olabiliyor. Eğer <clears throat> anonim şirketteki kişi bir yandan yönetim kurulu üyesinde olsaydı, yönetim kurulu üyesi olsaydı, <clears throat> bir yandan da e, ortak olsaydı o zaman yeni adıyla dört bir B, eski adıyla Bağkur statüsünden prim ödenecekti. Emekli değilse eğer, aktif çalışansa, ama ücret bordrosunda kendisinden yine gelir vergisi ve damga vergisi kesintisinin yapılması gerekiyordu. <clears throat> Buna da huzur hakkı şeklinde ödeme yapılıyor. E, iptal olan bir proje var. Bunların masraflarının hangi hesaplarda takip edilmesi lazım? Diyelim bir inşaat projesi başlayacak ya da herhangi başka bir proje de olabilir. Ve projeyle ilgili bir fizibiliteler yapılmaya başlandı. Farklı kurumlarda bir takım harçlar ödendi, bir takım belgeler alındı veya bazı diyelim projeler çizdirildi, danışmanlıklar alındı. Ve bunlar aktif hesaplarda bir giderleştirme yapılmadan tutuldu. Fakat belli bir noktaya gelindi. Artık o projenin yapılamayacağı herhangi bir nedenle karar verildiği zaman bu tabii öngörülmeyen bir gider olduğu için onun altı yüz seksen dokuz kodlu diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabına kaydedilmesi gerektiğini değerlendiriyoruz. Tabii bu karıştırılmasın. <clears throat> Aynı zamanda kanunen kabul edilmeyen giderlerin takip edildiği bir torba hesap olarak da kullanılabiliyor. Ama bu bir kanunen kabul edilmeyen gider niteliğinde olmayacaktır. O yüzden bu ayrımı yapabilmek için alt hesapların açılması ve orada K K G olarak diye kısaca belirtilen hesaplarla bu gerçekten öngörülmeyen giderlerin yer aldığı ve vergi matrahının tespitinde de indirim olarak dikkate alınabilecek tarzdaki, örneğin bu proje iptal masraflarının ya da harcamalarının, e, takip edilmesi gerekiyor ayrım için. Ve, e, bu soru cevap bölümümüzdeki son soruda istifa ederse çalışan işveren ihbar süresi tanımazsa bedelini tazminat olarak ödemek zorunda mı? Evet, bilindiği üzere ihbar tazminatı iki haftayla altı hafta arasında değişen, e, ücret oranlarında ödenmektedir. Ve bu her iki taraf için de geçerlidir. Yani işveren de çalışanı ihbar sürelerine uymaksızın çıkartırsa kişinin kıdemine göre olan ihbar süresi hes-, ihbar süresine göre bir hesaplama yapıp çalışana ihbar tazminatı vermesi, çalışan da ihbar süresine uymadan veya tamamına uymadan eğer işten ayrılırsa yine onun da iş yerine ihbar tazminatı ödemesi gerekiyor. Yani ihbar tazminatı sadece iş yerinin ödeyeceği bir tazminat değil, aynı zamanda ihbar tazminatı ile ilgili uyulması gereken hususlara uyulmaması halinde çalışan tarafından da iş yerine ödenmesi gereken bir tazminattır.
Eğer taraflar kendi aralarında, diyelim çalışan istifa etti, ayrılmak istiyor, dört haftalık ihbar süresi var ama bunun iki haftasında çalışıp iki haftasında çalışmıyor. Çalışanla işveren eğer bu konuda karşılıklı olarak anlaşırsa tabii taraflar birbirine, yani burada çalışan iş yerine bir ihbar tazminatı ödemeyebilir. Ama eğer bir anlaşma olmazsa çalışanın da işverende olduğu gibi iş yerine ihbar süresini yasal olarak tanıma zorunluluğu var. Evet, bugünkü soru cevap bölümümüz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.